Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza yeni gelen içeriklere bakacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Ve videonun ilerleyen dakikalarında sizlere mansiyon bölümüne gelen gizemli ödülleri söyleyeceğim. Sapuri sayesinde bilgileri aldım ve o bilgileri sizlerle paylaşacağım. İlk olarak başlayacak olursak öne çıkan bölümüne baktığımızda bizler bugün herkes bedava bir TOTY standart paket sanırsam aldı ve umarım şanslı olur ve bu paketten daha güzel kartlar çıkarabilirsiniz. Ardından 27 Şubat'ta oyunumuza Karnaval etkinliğinin geleceğini görebiliyoruz. Karnaval etkinliği özel bir buradan Mascherano kartı alacağız. 27 Şubat'ta yeni ana etkinliğimiz, kısaca şunu söyleyebilirim. Çok yakında karnaval etkinliği olacak. TOTY 25 Gol serisi bölümünde alabileceğiniz 3 tane bedava ödül var. O yüzden bu 3 tane bedava ödülü almayı lütfen unutmayalım. Şurayı kapatıyorum ve hangi bölüm oyna bölümüne geçmek istiyorum. Kaç gündür artık kanalda 3 tane video bulabilirsiniz Maradona kartı ile ilgili ve işte sonunda Maradona oyuna gelmiş bulunmakta. Görev moduna baktığımızda bizler o kartı burada görebiliyoruz. Evet, 104 gen Mercedes orta saha Maradona 4 derece ve satılamaz bir kart. TOTY kartı. TOTY ikon kartı bu. Bu görev modunu tamamladıktan sonra alacağınız ödül 95 gen satılamaz temel ikon Maradona kartı olacak. Ardından toplam 3000 cevher ve son olarak 104 gen TOTY Maradona kartı. Yani oyuna daha yeni geldi. O yüzden full yüksek gen versiyonunu göreceğimizi ben düşünmüyordum zaten. O yüzden 104 gen TOTY kartını buraya görev moduna eklemişler. Herkes maçları falan tamamladıktan sonra Bellingham ve son ödüllerini hatırlayalım hemen. Ne yapıyorduk? Tabii ki de maçları falan oynadık ve o kartları aldık. Aynısı bu bölümde de geçerli. Maçları oynuyoruz. Yapay zekaya karşı maç. Tabii zor maç falan olabilir. Ben bir şey diyemem ama yapay zekaya karşı maçları tamamladıktan sonra herkes buradan bedava Maradona kartını alabilir. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan artık yeni etkinliklerde TOTY etkinliğinde göreceğimizi düşünmüyorum ama yeni gelecek karnaval etkinliği olur. Belki bir sonraki yeni ana etkinliklerde olur. Artık Maradona kartını oyunumuzda, etkinliğimizde göreceğiz. Yılın takımı etkinliğinden videomuza devam etmek istiyorum. Çünkü bu yılın takımı etkinliğine yeni oyuncular, yeni ödüller eklendi. Ve ben şu an TOTY Galeri bölümüne bakmak istiyorum. Çünkü TOTY Galeri bölümünde mansiyon oyuncuları var. U TOTY ve 12. adam bölümüne baktığımızda burada 12. adam yoktu biliyorsunuz. Çünkü dün bu sabah güncelleme ile birlikte artık oyunda 107 gen Santrafor Ronaldo kartını görebiliriz. 1500 puan toplamda harcamamız gerekiyor bu kartı almak için. Zayıf aya baktığımızda 4 olduğunu görüyoruz ve çok fazla özelliği var. Mükemmel bir kart. Etkili sert serbest vuruş, doğal yetenek füzeci, sert kafa ve ayağın dışında şut özelliğine sahip. Yani diğer özellikleri falan detaylı bir şekilde bakmamıza hiç gerek yok. Zaten güzel, efsane ötesi bir kart olmuş. Ardından övgüye değer mansiyonlar bölümüne geçtiğimiz zaman kartları dün sizlere videomda gösterdim ama şimdi bir kez daha bakmak istiyorum.
107 gen bizler burada Lamine Yamal kartını görüyoruz ve Messi kartı. İki tane, iki tane değil, 3 tane 107 gen kart burada bulunuyor. Rüdiger, Messi ve Lamine Yamal kartı. Lamine Yamal ve Messi almak için 1300 puan yeterli olacak. Messi kart özelliklerine baktığımızda canavar gibi bir kart. Zayıf ayağı da 5 zaten. Özellikler bölümünde presi şut, füzeci, oyun kurucu ve ayağın dışıyla şut. Dilediğiniz gibi yani 1300 puan, 1500 puan falan biriktirdikten sonra dilerseniz Ronaldo kartını, dilerseniz Messi kartını alabilirsiniz. Tabi santrofora ihtiyacınız olduğu takdirde Ronaldo kartını alacaksınız. Lamine Yamal kartı burada 107 gen kendisi ve zayıf ayağı sahaya baktığımızda 4 olduğunu görüyoruz. Hız konusunda acayip iyi ve özellikleri plase şut, doğal yetenek, ayağın dışıyla şut. 107 gen bir diğer sağ kanat oyuncumuz işte burada. Valverde kartı 800 puan, Martinez 600 puan, Nico Williams 300 puan, sol bek Hernandez. Ben etkinliklerden falan sol bek almak istiyordum gerçi ve Hernandez kartı buraya gelmiş 600 puan, belki bir hesabıma alabilirim. Yani kesin söylemek istemiyorum, alabilirim çünkü özellikleri hiç de fena değil ve aşırı hızlı bir kart. O yüzden takımda kullanmak istiyorum. Griezmann kartı burada. Sağ bek Frimpong. Aynı şekilde sol bek ve sağ bek almak istiyorum. Frimpong kartı 3 tane özel, hayır 1 tane özelliği var. Doğal yetenek. Ama diğer hız konusunda iyi, defans konusunda iyi. Bilmiyorum, belki alabilirim. Donnarumma kartı burada 200 puan sadece. Donnarumma kartı genelde oyun içi güzel oluyor. Yani boy açısından falan iyi olduğu için söylüyorum. Gyökeres burada 500 puan. Oyuncunun hiçbir özelliği yok ve zayıf ayağı 5. Şöyle geri dönelim. Lewandowski yine 500 puan ve çok fazla özelliği var. Sol ayak 4, plase şut, sert kafa ve ayağın dışıyla şut. Ayağın dışıyla şut özelliği güzelmiş aslında. 500 puan Lewandowski Gyökeres karşısına nazaran iyi. Gyökeres aslında şöyle bir karşılaştırma yaptığımız zaman diğer özellikleri bilmiyorum ama zayıf ayak konusunda bayağı iyi. Zayıf ayağı 5-5 çünkü. Sağ kanat 105 gen 300 puan gerektiren Saka kartı. Özellikleri presi şut, doğal yetenek aslında alınabilir bir kart çünkü 300 puan çok fazla bir puan değil. 105 gen sol bek, bir yeni sol bek Di Marco burada. Hernandez kartına nazaran çok fazla özelliği var ve 300 puan sadece. Bilmiyorum, oyun içi yani şu an 111 hız, Hernandez 122 hız, 106 defans, 106 fiziksel özellik, 111 hız, 102 defans. Tabi özelliği çok fazla olabilir ama diğer nitelikler konusunda çok fazla iyi değilmiş maalesef. Ama olur, neden olmasın, 300 puan sayesinde bir sol bek alabilirsiniz takımınıza. Wirtz kartı burada 106 iken kendisi zayıf ayağı 4. Güzel bir orta sahada kullanabileceğimiz bir kart olabilir. Zayıf ayak 4. Sert kafa özelliği var. Haaland kartı burada. Bir tık daha bir özellik, ekstra bir özellik daha bekliyordum bu kart için ama yok maalesef. Sert kafa özelliği var. Rüdiger kartı 103 hız, sadece füzeci özelliği var. Ardından 120 defans. Yani kartlarımız bu şekilde. Messi kartı güzel, Lamine Yamal kartı güzel, Hernandez kartı iyi, Lewandowski kartı aynı şekilde, Saka kartı 300 puan olmasına rağmen özellikleri falan iyi. Musiala kartına bakmayı unuttuk. Musiala kartı da güzel.
Yani kaç puan? 200 puan. 104 gen kart. Donnarumma 200 puan. Güzel bir kart. Frimpong bir tane özelliği var mı? Evet, sadece bir tane özelliği var. Ama iyi bir kart diyebilirim. Griezmann kartı için de aynı şey geçerli. Yani burada kötü bir kart olduğunu sizlere söyleyemem. Sol kanat 300 puan 105 gen. Nico Williams burada. Ben hangi etkinlik? Euro etkinliğinden almış olduğum Nico Williams kartını hala takımımda kullanıyorum. O yüzden ben bu kartı belki herhangi bir hesabıma alabilirim. 300 puan. Çünkü bedava kart. Bedava 105 gen kartlar bunlar. Neyse, bu bölümde çok fazla zaman kaybettim. Mansiyon listesi geçmek istiyorum hemen. Bu bölüme baktığımızda ben mansiyon listesinin özel bir bölüm geleceğini düşünmüyordum aslında. Yani düşünüyordum ama bölümde beceri hareketi falan, beceri oyunları falan olacağını düşünmüyordum. Beceri oyunları var. Gizemli hediye, beceri oyun, bir tane beceri oyun, iki tane maç bulunuyor. Ve bizler bu toplam 10 gün boyunca gizemli hediyeyi buradan aldıktan sonra bir beceri oyun, iki maç tamamladıktan sonra sağ tarafta görmüş olduğunuz yolda bulunan ödüller açılacak ve bunlar gizemli ödüller. Gizemli ödülleri video başlarken sizlere söyledim. Sapurit sayesinde yeni bilgiler artık aldık ve o bilgileri sizlerle paylaşacağım. Yok ben bu gizemli ödülleri her gün teker teker görmek istiyorum diyorsanız buraya geçebilirsiniz. Aksi takdirde şu an ben buraya gelecek tüm ödülleri söylüyorum. Hadi bakalım 3, 2, 1 Sapurit paylaşımı ekranlarınızda. Evet, ilk gün ödülüne baktığımızda ben maç ve beceri oyunlarını tamamladım. Buradan ilk gün 100 cevher alabiliriz. Ardından ikinci gün ödülümüz 50 transfer yani antrenman aktarım puanı olacak. Temel oyuncu 3. gün ödülümüz 65 ila 74 gün arası 10 tane oyuncu. Ardından 500 bin jeton görüyorum burada. Bir tane Mascherano kartı. Bir sonraki ödül 100 antrenman aktarımı ise 200 cevher, 1 milyon jeton, tekrardan bir tane Mascherano ve Totti 100 ila 105 gün arası oyuncu paketi son ödülde bulunuyor. Yani 10. gün ödülümüz 100 ila 105 gün arası oyuncu paketi. Ardından burada bulunan tüm 10 tane ödülü aldıktan sonra yapmanız gereken sadece her gün bir beceri oyun 2 maç tamamlamak ve 10 günün sonunda tüm ödülleri aldıktan sonra önemli aşama ödülümüz var. Sağ tarafta bulunuyor kendisi. 3 ödülden birini seçebiliriz ve burada çok güzel bir paketimiz var. 104 artı mansiyon listesi oyuncu paketimiz. Tabi mansiyon galeri bölümünden almak istediğiniz ama puanınız yetmiyor maalesef. Şanslı olduğunuz takdirde bu paketten belki dilediğiniz kartı, galeri bölümünden almak istediğiniz kartı çıkarabilirsiniz. Bu pakette Messi, Rüdiger, Lamine Yamal, Martinez, Wirtz, yani tüm mansiyon oyuncuları kısaca bulunuyor. Toplam yapmanız gerekenleri artık biliyorsunuz. Bir tane paketimiz var. 104 ila 107 gün arası. Umarım 104 gen oyuncu çıkmaz şu paketten. Ardından 3 tane Mascherano kartı alabilirsiniz veya oyuncu paketine baktığımızda, yılın takımı paketine baktığımızda çok pardon, 500 antrenman aktarım puanı, 1000 cevher ve 5 milyon jeton burada bulunuyor. Mascherano kartı tabi oyunda çok fazla ihtiyacımız var ama ben 104 artı oyuncu paketini tüm hesaplarımda 10 gün sonunda açmayı düşünüyorum. Son olarak UTOTY bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Defans oyuncusu 2. kısım ve 12. adam bölümünde oyuncumuz 107 gen santrafor Ronaldo kartı oluyor.
Ve evet, neden buraya geldik? Çünkü UTOTY bölümünde UTOTY görevi 2 artık açık ve buradan toplam 4 görevi tamamladıktan sonra alacağımız ödül tekrardan TOTY parçası olacak. İkon yolu bölümünden ben TOTY parçası aldım. Ardından UTOTY bölümünden 50 TOTY parçası görevi tamamladıktan sonra alacağım. Ve son olarak şöyle sağ tarafa doğru kaydıralım. Bu bölümden ben 105 gen kart almayı düşünmüyorum. O yüzden tekrardan 200 TOTY parçası alacağım. Bazı hesaplarıma gerçi 105 gen kart falan alacağım ama bazı hesaplarımda 200 TOTY parçası alacağım. Grimaldo kart özelliklerine bakmak istiyorum. Grimaldo kart özellikleri de fena değil bu arada. Yani hız konusunda Hernandez çok daha iyi. Hatta Hernandez kartı çok daha iyi bir kart diyebilirim. Neyse. Ya UTOTY bölümümüz bu şekilde. Son bir hafta sonra 27 Şubat'ta 3. görev açılacak ve 3. görevi tamamladıktan sonra 3-4 ödülden sadece birini bölümden alabiliriz. Ana bölümde de zaten hiçbir şey yok. O zaman sizlerle paylaşacağım bilgiler bitti ve ben mağaza bölümüne geçmek istiyorum. Videoyu bitirmeden önce sınırsız desteği yeni bir paket burada ve bakalım bu paketten hesabımıza hangi oyuncu çıkacak. Artık mansiyon kartları bile bu pakette bulunuyor. Tüm oyuncular bu pakette. İki tane paketi aynı anda açmak istiyorum. 5000 puan harcadım ve gelen ödül iyi olur mu? Garanti ödül sonrası devam et diyelim ve iki tane paketi aynı anda açtığım zaman genelde iyi kart çıkacağını söylemişsiniz de çıkmıyor ki. 99 Brandt ve 99 Lacazette'yi çıkardım. İlk paketten kötü bir başlangıç yaptım. Ve yine ben yola gideceğimi hiç düşünmüyorum. Bakalım öyle olacak mı? Evet, yola gitmiyorum maalesef. Sınırsız deste yeni paket kötü bir paket. Yani şans oranı baya baya düşük galiba. Yola gidiyorum. Güzel bir mansiyon Messi kartı. İspanya bayrağını görüyorum. Daha iyi kartlar var bu pakette. Meo geliyor. Barcelona takımından Pedri'yi çıkardık o zaman. Ve kendisi 101 gen. Uzun zamandır görmediğimiz kart yine paketten çıkmayı başardı. Bakalım ne geliyor. Bronz kart ve gümüş kart burada. 99 gen. Bugün paket şansı baya baya kötü. Aslında ben şu paketi bugün açmanızı önermiyorum. Çünkü görmüş olduğunuz gibi ben hesaplara yani iyi kart çıkaramıyorum henüz. Ve Manchester City takımından Marmoush gelecek tabii ki de 101 gen. 101 gen az önce Pedri ve ardından Marmoush kartını çıkardım. Bakalım sıradaki paketten gelen ödül. Yola gidiyorum. Yola gitmediğim takdirde artık videomuzu bitireceğiz. Stoper geliyor buradan. Tah geliyor o zaman. Evet, ekranlarınızda 100 gen Tah işte burada. Devam edelim. Van Dijk kartı. Hollanda bayrağı bir Van Dijk kartı. Cruyff kartı nasıl olur? Mükemmel ötesi olur ama çıkacağını düşünmüyorum. Yola gidiyorum ve buradan Arjantin Messi geliyor mu? Dybala geliyor. Evet, geçiyorum o zaman, Dybala kartının çıkacağını biliyoruz artık. Ve hesaplarımda, benim bu hesapta çok fazla cevher vardı ve artık cevherler maalesef sınırsız destek paketi yüzünden bitti. 99 gen Vlahovic çıkardık ve ben artık videomuzu burada yavaştan bitirmek istiyorum. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte oyuna yeni gelen içeriklere baktık ve etkinlikte mansiyon listesi bölümünde gizemli ödülleri sizlere söyledim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve videomuzu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.